Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ege, namı diğer HyperV. Bugün Persona beş Strikers'ın on yedinci yanlış on altıda olabilir bölümüyle karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bir tane beğeni atarsanız çok büyük destek çıkmış olursunuz. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim. En son Natsume'nin anahtar kelimesini ve kişiliğini öğrenmiştik. Yusuke'ye çok fena yürümüştü. Onu yok etmek lazım. Şurada geçse bunu alırım. bire yirmi oranında katana. Şuradaki dükkanları bir gezeyim dedim şeye girmeden önce.
What would you like to
Bütün elemanlara yirmi can basıyor.
That all you need?
Kaç tane alabiliyor? üç tane alabiliyor ha.
Here you are. Thank you.
İçeride çok fazla para kazanacağız çünkü. O harita.
How may I help you? Is that what you want? Here you are. My. <laughs>
Aa, dur. Ben tarifi aldım sandım. Tarifi mi aldım? Haru'yla yemek mi yedik birden? Dur. Ne? Beklemiyordum bunu. Ryuji ile hala konuşabiliyoruz. Tamam. Şurada gidecek başka bir yer kaldı mı? En son bir de Futaba'yla konuşup artık girelim.
Go!
Hiç şey gibi kaşınıyor böyle. Palası girmediğim zaman kaşınıyor böyle. İyi şans küresi istiyormuş şeye girmeden önce.
Yummy. Yummy.
Nasıl pişireceğim ki ben onu? Keşke nerede pişireceğimi de söyleseydim.
Get to work.
What should we make?
Let me help.
Bunlar can yeniliyor sadece, evet. LeBlanc kahvesi. Hmm.
Oh, good idea.
Mm-hmm.
Looks good.
Futaba istemişti ama olmadı. Evet. Girelim artık.
Very well.
Girelim, durdukça kaşınıyor çünkü. Ben kaşınıyorum böyle. Girmek istiyorum, daha fazla girmek istiyorum. Dım dım dım.
Baya baya bir kale. Tipe bak ya. Altına heykel koymuş.
So that's it.
Once again, the domain reflects who's within.
Bir kere daha zindan kim olduğunu yansıtıyor. Ve baya bir mesafe var aramızda. O mesafeyi nasıl ka- kapatacağız? Morgana en enlik bir şey kalmadı muhtemelen. Makoto, Yusuke'yi özellikle alacağım çünkü. Yusuke ile tartıştı bunlar. Tartıştılarsa kesin daha çok işine yarayacak. Morgana'yı salacağım bu arada. Sofya'yı alacağım.
Well, we made it to the jail.
So him being all popular is a total lie.
Bütün popülerliği yalan.
Does he feel any remorse for obtaining?
That's just how smug assholes like him think.
There's a large tower in the distance. Is that Natsume's castle?
Mesafede burası Natsume'nin kalesi mi?
Probably. Treasure.
Muhtemelen.
I mean, desires.
Hazine kokusu alıyorum yani arzuların.
Mount
That way. The main road here should lead us right to it.
Let's go.
Let's go.
Hadi gidelim.
Well then, shall we get back to work?
Focus.
Orada duruyor. Başka yoldan geçebileceğim mi? Maalesef.
What's that?
İlla bir tanesine şey yapıyor.
I can see it.
This place is perfect for an ambush.
Show me your true self. Oh, you're screwed now!
Oo.
Persona!
The enemy's dizzy! This is your chance. Start wailing on him!
Only a few remain.
Slime'lar çok sıkıntı olacak.
I'd call that an easy win.
I'll reveal your true.
Normalde bu kadar şey olmazdı. Hmm. Nasıl desem?
Let's finish them. Don't let your guard down.
Pixie! Arsene!
Hani düz vuruş atmazdı. Slime'lar o kadar sıkıntı olmazdı.
Circuit!
Ama maalesef ki fizikselim nerede benim?
Yeah, that's not gonna work.
Kritik atmasını istiyordum sadece, attı da.
On their last leg. Don't let up.
Easy as
Bir tane slime maskesi alırsam çok işime gelir bu arada.
I can see it.
It's a shadow. The form of focus set.
Bu kristaller ne bu arada?
Check that out.
Sizi bekliyorduk seçilmiş kahramanlar. Sen kimsin? Ben Doma, korkulası dörtlüden. Ve Kabus Prensi'nin hizmetkarı.
The Fearsome Four!
Oh, no, no, no. He did not just say that.
E, bunu söylemedim.
There's no way someone would be this cliche.
Bu kadar klişe olmasının mümkünatı yok.
It just looks like some old guy in a suit to me.
Ben bu kapının gardiyanıyım. Eğer geçmek istiyorsanız beni savaşta yenmelisiniz. O kadar kolay düşmeyeceğim. Görelim. Güzel.
Yours. Understood. Persona!
Gotta exploit those weaknesses! Go, go, go!
I am thou.
Following up! Way to follow up, Fox!
That was well played.
Şey yapmayacağım, çok kullanmayacağım.
This guy's pretty strong. Capitalize on his ice weakness. Don't have much health left. Hurry up and heal.
Careless.
This should help.
Much thanks.
It's a lot.
Evet, mesafesi kısaymış.
Erupting in flames. Put her out quick!
Prepare yourself!
Following up. Way to follow up, Fox!
Not done yet. Persona! Will not miss.
I can be of use.
Fair warning. This one's gonna be rough. Fox had to withdraw. Someone fix him up.
Here it goes. All yours.
I'll do it. Let's go.
Bende buz var mı?
Jacqueline, Pixie, Arsene, Barret, Bicorn!
Incoming attack! Brace yourself!
Can I use that?
Yetti mi menzil? Yetti.
Joker defeated a strong enemy!
Güzel.
Just like that!
I've awakened to a new power. Oh, nice! Did
Seçilmişlerden daha hızlı beklenmezdi. Tamam, geçebilirsin.
Evet, ne oldu bu arada? Abicim kolaydı. Işınlandık mı biz?
Huh?
İyi, işimize gelir.
What was that? You're in a completely different place than we were before.
Burası neresi? Az önce olduğumuzdan çok daha farklı bir yer.
Looks like we're in front of that castle we saw earlier. Does that mean we were brought here by some kind of magic?
Burayı bir sihir tarafından mı getirdi?
My guess is it was that fearsome four guys doing. You heard that, I pray you lose your way crap, right?
Eminim şu korkulası dört elemandan dolayı buraya geldik. Hmm. Yolunuzu kaybetmeniz için dua ediyorum tarz bir şey duydunuz yani. Yani gerçekten de onun kalesi.
Right? We've seen it a million times.
Güzel. Güzel.
Um, I'm sorry, but I'm having trouble keeping up here.
Chosen heroes and demons and shit. It's classic video games and manga business.
I believe this is the world from Natsume's novel, Prince of Nightmare.
You mean we're in a novel?
You've read it, haven't you, Fox? What's it about?
A man living a completely normal life in our world is reborn as a demon overlord in another.
Aa, Overlord direkt anime işi yapıyorlar bu arada şimdi. Bu ne hakkındaydı? Normalde yaşayan, hani sıradan bir hayat olan bir insan başka bir dünyada iblis kralı olarak hani yeniden doğuyor.
Making the most of his villainous new role, he then attempts to repel the heroes who come to slay him. To that end, he deploys a number of traps about his castle, along with a group known as the Fearsome Four.
And that's why he called us heroes earlier?
Bunun için bize kahramanlar dedi değil mi?
So are the heroes the real bad guys of the story, then?
Demek ki kahramanlar bu hikayenin gerçek kötü adamları değil mi?
Yes, that's correct.
Evet.
Am I to assume you've read it too?
Sen de okudun mu?
Uh, I just skimmed it.
Hayır.
But I've seen enough of that kind of thing to guess where it was going.
Nereye gideceğini görecek kadar çok fazla içerik tükettim.
It's our job to challenge the Demon King, huh?
Yani işimiz İblis Kralı'yla kapışmak değil mi?
That's true.
Doğru.
I guess this all works out pretty nicely. And if this place is from Natsume's book, then it's safe to say he's somewhere in the castle, which means everyone's desires are in there too.
Right. Let's see if we can find a way inside.
İçeriye girebileceğimiz bir yol bulalım hadi.
Huh?
Hmm.
Checkpoint.
Well, yes.
Dude, an Overlord's castle though?
What's that?
This is actually kinda sick.
Pipe down, Skull. We're on enemy turf, remember?
Oh yeah, sorry.
<sighs> First things first. Let's get an idea of our...
Tamam, açtım. Change Party değil. Şimdi değil.
Ugh, get a load of that gate. It's ginormous.
Well, we ain't busting that thing open anytime soon.
Çok büyük.
What now?
We don't have any other option.
Başka seçeneğimiz yok.
Let's double back and find another way in.
Geri dönüp başka bir yol bulmamız gerek.
Hold on. I believe I read something about this gate in his book.
Kitapta bununla alakalı bir şey okudum.
Here. Supposedly, it's the Gate of Trials, designed to deny the heroes entry. It's a test to see whether the heroes are worthy to face the Overlord. To open it, they must overcome three trials and obtain proof of victory.
Aa, üç şeyle kanıtlanıyormuş. Ve hani ne?
Dude, this is a video game.
Um, this Overlord wants to keep the heroes out, right?
Ya, Overlord insanları dışarı tutmak istiyor, evet.
Why doesn't he just build a gate that doesn't open?
That's just how it goes. The story couldn't progress if the heroes didn't have a chance.
So where exactly are we supposed to find this proof?
Bu kanıtı nereden bulacağız?
It's being held in three different towers placed outside the castle.
Kalenin dışındaki üç kuleden bahsediyor.
It says here that the towers are guarded by the fearsome four themselves.
Kuleler korkulası dörtlüydü. Evet, evet.
They're called the Fearsome Four, but there's only three trials?
Ah! <laughs> Korkulası dörtlü diyorlar ve üç görev mi var?
This guy's writings all over the place.
Evet.
One of the towers apparently stands near something called the Great River.
Hmm, hmm, hmm. I'm guessing that's just like a big river or something.
Sadece büyük nehir ya da tarz bir şey.
Well, the Hirose River runs right through Sendai in the real world, and that's pretty big.
It's gotta be it. Okay, let's see if we can find that river.
Nehri bulabilir miyiz diye bakalım hadi. Oraya mı döndü? Dur, ben buradaki ara sahneyi mi kaçırdım?
Hold up. We got searchlights ahead.
Ha, güzel.
It appears the gate is closed as well. We have no further business here.
Ya ara sahneyi kaçırdım. Buradan geçemiyoruz mu? Şey yok işte, searchlight yok.
No shadows detected here.
Şuraya gelip on beş dakika olmuş. Erken şey yapacağım. Kaydedeceğim, yoruldum. Çünkü gerçekten yoruldum. Ah, ah, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bayağı uykum <laughs> gelmiş bu arada. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz içerikleri görmek isterseniz kanala abone olup bir tane de beğeni atmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.